Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gene bir elektrikli bisikletin motorun içine su dolmasından dolayı vermiş olduğu arızayı gösteriyorum. Arkadaşlar, genelde ben müşterilerime derim ki elektrikli bisikleti yıkamayın. Yani yıkadığınız zaman motor temiz olur gibi düşünmeyin. Size masraf açar dediğim zaman ya herkes yıkıyor diyor. Evet, herkes yıkıyor, doğru söylüyorsunuz. Ama oluşabilecek arızalar belki o arkadaşlara sonra olacak. Size hemen gelecek sorun. Gördüğünüz gibi mıknatısların içi pas içinde. Su içine dola dola pas dolmuş. Motorun sargı renklerini görüyor musunuz? Artık pastan renkleri dönmüş. Sensörlerin bulunduğu noktalara bakın. Şimdi ben bunu temizleyeceğim, çalıştırmaya uğraşacağım. Belki çalışacak, belki çalışmayacak. Ama sonuçta şöyle bir durum olacak. Müşteriye bu külfetli bir masraf açmış olacak. Ben bu motoru kurtaramadığımı varsayıyorum. Mıknatısları temizleyemedim. Yazık günah, çöp olacak bu motor. Çünkü mıknatısları satılmıyor. Bu mıknatıslar bozulduğu zaman satılmıyor yenisi. Motoru komple yeni almaya kalkacak. Yazık günah araya gidecek. Verdiği para araya gidecek. Şu motor, verilen emek, her şey araya gidecek. Arkadaşlar, motorumuzla fazla yıkamayalım. Elinizden geldiği kadar yüzeysel bir temizlik yapın. Gerekirse cam sille veya ne bileyim ıslak su şeyle, bezle böyle temizleyin. Yazık yani, size yazık. Benlik bir şey yok. Ben yaparım, paramı alırım. Müşteriye yazık.